Evet, kütle hareketleriyle başlıyoruz. Kütle hareketlerinden neyi kastettik acaba? Hocacığım, erozyon, heyelan, çığ gibi mevzulardan bahsedeceğiz. Önce erozyonu ele alacağım. Ama erozyonla heyelanı bazen karıştırabiliyoruz. Hocacığım, aradaki fark ne? Bak, erozyon yüzeyin aşınması demek. Yani şu elime şöyle biraz şöyle şöyle yapayım, deri kalkmaya başlıyor, soyulmaya başlıyor. O erozyon. Ya da ne bileyim, dişlerini çok fırçaladın. Doktora gidiyorsun, diyor ki sert bir fırça kullanmışsın, dişlerinde erozyon meydana gelmiş. Baba bak, aşınma demek, aşınma. Küçükken böyle yere çömelir misket oynardık. Hemen dizler, pantolonun dizler aşınırdı. Benim annem, bizim aile biliyorsun coğrafya çok sever. O yüzden annem derdi ki evladım hayır böyle yapma, pantolonun dizleri erozyona uğramış derdi. Annem derdi. Hocacığım, erozyon sadece aşınmak. Mesela benim saç erozyonum var. Saçım gür biliyorum ama gene de bir saç erozyonum var. Üst taraf böyle bir süpürülüyor sanki. Oysa heyelan öyle bir şey değil. Heyelan öyle bir şey değil. Heyelanda böyle bakıyorsun kocaman dağ üstüne üstüne geliyor. Heyelan diyorsun. Koca dağ geliyor üstüne. Kopmuş kocaman bir kütle var heyelanda. O yüzden karıştırma. Yani erozyon saçının dökülmesi ise heyelan kellenin kesilmesi. O kadar büyük bir fark var arada. Biz önce neyle başlıyoruz? Erozyonla başlıyoruz. Erozyon toprağın datlı, verimli kısmının, üst kısmının süpürülmesi. Bunu iki şekilde gerçekleştirebilir doğa. Nasıl gerçekleştirir? Bir, bunun rüzgarla alakası var. Yaptın, üst taraftaki toprak uçtu gitti. Değil mi? Şu görüntü Polatlı. Bundan bir beş altı yıl önceydi. Tam Ankara'ya, Antalya'dan Ankara'ya doğru geliyordum. Isparta Keçiborlu civarında bir telefon geldi bana. Hocam gelme, çok fena buralar diye. Değil mi? Polatlı'yı böyle bir resmen film sahnesi gibi bir sahne yaşattı rüzgar, değil mi? Erozyon, toprak erozyonu meydana geldi. İkincisi de ne olabilir? Aha da su erozyonu olabilir. Hocacığım çok şiddetli sağanak yağışlarla beraber akarsu ya da yüzey suyu hızlı bir akışla beraber buraları almış almış götürmüş, değil mi? İkisi de erozyon mu? İkisi de erozyon. Aralarında küçük farklar var. Aralarındaki küçük farktan bahsedeceğim. Ama daha önce ÖSYM'nin en çok soruyu sorduğu tarzla bahsedeyim sana. Der ki aşağıdakilerden hangisi erozyonun doğal nedenleri arasında gösterilebilir? A. Bitki örtüsünün tahrip edilmesi. Gösterilir mi erozyonun nedenleri arasında? Evet. Ama doğal nedenleri arasında gösterilmez. Bak al beş saniye geri, ben soruyu şöyle sordum. Erozyonun doğal nedenleri arasında gösterilebilir. Doğal değil ki. Bitki örtüsünü ben tahrip ettim, ben kestim, değil mi? Beşeri. Beşeri mi doğal mı? Lütfen buna dikkat et. ÖSYM erozyonla ilgili soruları genellikle bu kalıpla sordu. Doğal nedenler, beşeri nedenlere dikkat edeceksin. Erozyonun doğal nedenleri neler? Bitki örtüsünün cılız olması.
Çöllerde bitki var da Nazmiye'de bizmiş, değil mi? Çöllerde bitki yoktu zaten, bu doğal bir şeydir. Bitki örtüsünü tahrip etmek beşeri, bitki örtüsünün cılız olması doğal. Sağanak yağışlar. Ne demek sağanak yağış? Yağmıyor, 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 yağmıyor. Sonra gene yağmıyor. Bayağı <laughs> birden yağıyor. İşte ona biz sağanak yağış deriz. Türkiye'de en çok İç Anadolu bölgesinde görülür bu yağışlar. Daha çok İç Anadolu bölgesinde görüldüğü için İç Anadolu bölgesinde erozyonu tetikleyen durumlardan biridir. Toprağın kuru ve gevşek olması. Değil mi? Kuru toprağı püf yapıyorsun hemen uçuyor. Ama ıslak toprakta püf uçmuyor değil mi? O yüzden toprağın kuru olması önemli. Eğimin fazla olması. Eğimin fazla olması özellikle su erozyonunda çok işe yarar. Su erozyonuna neden olur. Rüzgar erozyonunda çok etkili değil. Su erozyonunda etkili. Örneğin Konya'da erozyon şiddetinin fazla olmasında toprağın kuru olması etkili. Sağanak yağışlar etkili. Bitki örtüsünün cılız olması etkili. Anız yakmak etkili. Ama eğimin fazla olması etkili mi? Hayır. Eğimin fazla olması rüzgarda değil daha çok su erozyonunda önemlidir. Unutma. Hocacığım peki geliyorum hemen. Geliyorum hemen. Bunlar doğal nedenlerdi. Bir de beşeri nedenler var. Beşer. Kim bu beşer? İnsan. Değil mi? İnsana bağlı nedenler. Ne yaptık biz kardeşim? Biz ne yaptık? Biz temelde aslında bitki örtüsüne zarar verdik. Bitki örtüsüne zarar veren her şey erozyona neden olur. Beşeri nedendir. Bitki örtüsünün tahrip edilmesi. Anız yakmak. Tarlada böyle buğdayı hasat ettikten sonra sap kısımları kalır. Anız işte tam olarak odur. Anızı benim güzel çiftçi amcam diyor ki traktörle orayı sürerken diyor takılıyor dişlere, çok mazot yakıyor diyor. O yüzden diyor yakak diyor yeğenim diyor. Anızı yakar isen toprağı kurutursun. Kuru toprak yaparsan daha çok uçar. Erozyona daha fazla neden olur. Bu önemlidir. Erozyonu arttırır ama bir de insani boyutu var. O toprağın, o bitkilerin arasında bir sürü kuşundan, böceğinden, yılanından bir sürü canlı yaşar. Anız yakmak o yüzden oldukça kötü bir durumdur. İnsani olarak da baktığında, dini olarak da baktığında, coğrafik olarak da baktığında anız yakanın Allah'ta burayı sen doldur. Bildiği gibi yapsın. Anız yakmak erozyona neden olur. Tarlaları nadasa bırakmak. Nadas boş bırakmak demek. Boş bırakmak. Boş bırakıyorsun. Neden? Kurak bölgedesin. Kurak bölgede yağış olmadığı için toprak bir müddet sonra ölecek. Susuzluktan ölecek. Her yıl toprağı kullanıyorsun, kullanırsan eğer bitki topraktaki suyu emer. Ama diyorsun ki Toprağı biraz boş bırak da toprak bir kendine gelsin. İşte boş bırakma biz nadas adı vereceğiz. Nadas iyi bir şey mi o zaman öğretmenim? Değil. Su getir ulan. Değil mi? Başka yerden su getir, sula. Nadasa gerek kalmasın. Çünkü boş bırakırsan eğer ahanda rüzgar alır götürür, yağmur suyu alır götürür. Erozyona neden olur. Nadas unutma. Hani ilişkilerde de öyle ya. İlişkinde böyle biraz yıprandın, kötü bir dönemden geçiyorsun. Diyorsun ki Faruk biraz ara verelim. Faruk'u boş bırakıyorsun. Biraz diyorsun ara verelim diyorsun. Dinlensin Faruk diyorsun. Ama o sırada Faruk'u bir başkası koluna takıp gidiyor. <laughs> İşte ilişkiyi de nadasa bırakmamak lazım. Çok da nadas iyi bir şey değil. Başka meraları aşırı otlatmak gene bitki örtüsüne zarar verir. Tarlaları eğim yönünde sürmek. Çok karıştırıyorsun, çok soruyorsun. O yüzden anlatacağım Manisa. Anında şuraya bir tarla çizelim. Şuraya çizelim. Fet, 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 fet. Bu tarla. Tarlanın eğim yönünü çiziyorum. Eğim yönü. Eğim yönü bu. Eğim. Fet. Eğime paralel sürelim. Paralel ne renk olsun? Siyah olsun. Eğime paralel. Eğim çizgisi bu muydu? Evet. Buna paralel çizgiler çiziyorum bak. Bu çizgi bu çizgiye paralel. Bu çizgi bu çizgiye paralel. Bu çizgi bu çizgiye paralel. Eğime paralel sürersem yağmur yağdığı an, ahanda yağmur yağdı. Fıtı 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 fıtı. Yağmuru başka renk yapalım, karışacak. Fıtı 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 fıtı. Değil mi? Girdi bu kanala, bu kanaldan sular yeho bebeğim diye gitti. E giderken eli boş gitmedi ki, buradaki toprağı da aldı götürdü. Erozyona neden olur. Erozyonu arttırır, arttırır. Eğime paralel sürmek. Eğime kısmını cümleden çıkardım. Eğimi kapattım. Eğim yok. Şimdi tarlayı sürersen tarlayı paralel mi sürmüş olursun, dik mi? Şimdi tarlayı sürersen tarlayı dikine sürmüş olursun. Eğime paralel ile tarlayı dikine sürmek aynı şeydir. Karıştırma. Ama ne yapman lazım öğretmenim? Hemen tarlayı yeniden sürüyorum bak. Fet, tarlayı yeniden şuraya çizelim. Fete, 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 fete. Eğimin yönü bu. Eğime bu kez tarlayı dik sürüyorum. Tarlayı eğime dik. Ana tarlayı eğime dik sürünce yağmur yağsa bile su buralarda birikir. Aşağıya doğru akış göstermez. Bu da erozyonu ne yapar? Azaltır. Eğime dik sürmek, tarlayı eğimi kapat, paralel sürmek demek. Paralel sürmekle neymiş? Eğime dik sürmek birbirine eşitmiş. Cümlenin içine eğim girdi mi girmedi mi dikkat edeceksin. Tarlayı eğime dik sürmek, erozyonu azaltır. Tarlayı paralel sürmek erozyonu azaltır. Geçiyorum. Tarlayı eğime paralel sürmek erozyonu arttırır. Eğimeyi çıkardım. Tarlaları dikine sürmek, dik sürmek erozyonu arttırır. Unutma. Hocacığım, peki erozyonu nasıl önleriz? Bunun yolu, yöntemi aslında memek mamak. Yani anız yak mamak. Bırak mamak. Bunun yerine nöbetleşe ekim yap mesela. Nöbetleşe ekim. Değil mi? Ya da modern tarıma geç. Aşırı otlat mamak. Eğime işte eğim yönünde değil, eğime dik sürmek gibi cümlelerle biz erozyonu önleyebiliriz. Tabii ki ağaçlandırma yapmak. Peki öğretmenim nerelerde erozyon fazla? Bak, erozyonun en fazla olduğu yerler. Aha da Konya çevresi bir. Güneydoğu Anadolu'nun güneyi, Iğdır çevresi, kısmen Eskişehir çevresi. Buralar bitki örtüsünün cılız olduğu sahalar, buralarda erozyon şiddeti oldukça fazladır. Nerede azdır peki? Bitki örtüsünün gür olduğu alanlarda ise oldukça azdır erozyon dedik ve erozyonu bir tarafa bıraktık. Fıt. Geldik heyelana. Heyelanda her şey biraz daha tuhaf değil mi? Şurada bir apartman var komşunun. Şunda komşu. Eskiden bu ev burada. Akşamdan diyorsun ki kız Hayriye sabahla işte pişi yapak da kahvaltı yapak. Sabahla Hayriye kapıya bir çıkıyor. Nereye gidiyorsun diyor. Sen oradan eho yirmi gidiyorum yirmi diye aşağı doğru iniyorsun. Hocacığım kocaman bak şuradaki kütlerin hepsi kocaman bir kütle aşağıya doğru yer çekiminin etkisiyle aşağı doğru inmiş. Tabaka hareket etmiş. Biz buna ne isim verdik? Buna heyelan adı verdik. Peki nerede heyelan olur? Sebepleri nelerdir? Heyelanın nedenleri bir, eğimin fazla olması. Eğim fazla olmak zorunda. Türkiye'de eğimin en fazla olduğu bölge neresi? Karadeniz. E o zaman heyelanın da en çok olacağı yer kesinlikle Karadeniz'dir. Eğimin en az olduğu bölge neresi? Güneydoğu Anadolu. E, dolayısıyla heyelanın da en az olduğu bölge Güneydoğu Anadolu'dur. Bu bir. Toprak suya doymalı. Toprağın suya doyması yağışın rejimiyle mi alakalıdır yoksa yağışın miktarıyla mı yoksa yağışın tipiyle mi? Hocacığım yağışın tipiyle alakalı. Kar erimeleri daha çok toprağı doyurur. Kar erimeleri. He, Karadeniz bölgesi en çok yağışı sonbaharda alır. Sonbaharda alır ama heyelan olayları daha çok ilkbaharda yaşanır. Neden? Çünkü sonbaharda eriyecek bir kar yok. Yazdan çıkmışsın, kar yok ki ortada. Ama ilkbahar mevsiminde kıştan kalma karlar erimeye başlıyor. Toprak suya doyuyor. Suya doyunca bu defa akışkan hale gelip eho diye hareket ediyor. Bu yüzden Türkiye'de en fazla heyelan olayları ilkbaharda görülür. Sonra kışbahar, sonra sonbahar, en az heyelan olayları yazbaharda görülür. Hocacığım kirli topraklar.
Killi toprak, çamur, çamur. Bildiğin çamur aslında, değil mi? Sokakta yağmur yok, çamur yokken güzel güzel yürüyorsun. Ama böyle bir çamur oluyor. Yağmur bir çamur balçık getiriyor. Oradan yürürken böyle ayağını basıyor. Yeho diye düşüyorsun. İşte o çamur nasıl senin ayağını kaydırıyorsa buradaki arazinin de ayağını kaydırıyor. O yüzden kil kaygan bir şey. Hani şu işte balçıktan işte şeyler çanak çömlek yapıyoruz ya, aynı malzeme çok kaygan. O yüzden kil varsa heyelan olaylar olaylar artar. Kil geçirimsiz bir tabakadır aynı zamanda. O yüzden geçirimsiz topraklarda diyebilir. Bir de tabakaların uzanışı önemli. Şimdi iki tane daha çiziyorum. F T, F T, F T. Bir numaralı dağ. İkinci dağda da F T, F T, F T. Hangi dağda heyelan riski daha fazla? E tabisi de ikide değil mi? Bir de bu tabaka niye düşsün? Buna etki edecek bir yerçekimi kuvveti yok ortada. Ama iki de bak şu tabaka zaten zor duruyor orada. Böyle duruyor değil mi? Her an yehu bebeğim diye hareket edebilir. Hocacığım bunlar heyelanın nedenleriydi. Peki sonuç olarak neler meydana getirebilir heyelan? Can kaybına neden olabilir. Mal kaybına neden olabilir, değil mi? Gölleri oluşturur değil mi? Heyelan set gölleri vardı. Tortum, Sera, Abant, Yedi Göller, Zinav, Borabay gibi göller var idi. Heyelan set gölleriydi. E peki hocacığım, kız biz bunu nasıl önleriz? Bunu önlemenin aktif bir yolu yok. Yani heyelan olacaksa durduramazsın. En fazla etkisini azaltabilirsin. Etkisini azaltmak için ne yapabilirsin? Hocacığım oraya yerleşmezsin. Orada tarla açmazsın, maden ocağı açmazsın değil mi? Oradan yol çalışması yapmazsın. Orası uçmaz. Bu pasif önlemdir. Yani etkisini azaltır. Ama aktif olarak ben şurayı durdurabilecek, bu kadar büyük bir kütleyi durdurabilecek duvar yaptım. Olur mu? Olmaz. Ağaç dik diyor. Lan ağaç işe yarasaydı Karadeniz'de olmazdı. Karadeniz'de zaten ağaç var. Buna rağmen heyelan oluyor. Demek ki ağaç dikmek heyelanda bir önlem değil. Koca dağ geliyor diyor ki ağaç dikin, ağaç dikin. O dikecek ağacı birazdan, sen merak etme. Hocacığım ağaç dikmek işe yaramaz. Ağaç dikmek erozyonda çözümdür. Heyelanda değildir dedim ve geçtim bunu da geldim çığa. Çığda ise kar hareket ediyor. Değil mi? Kar birikmiş, büyük bir kalınlığa ulaşmış. O kar eğimin olduğu bir yerde hareket edebilir değil mi? Eğim olmadan düz bir yerde kar hareket eder mi? Etmez. Eğim olmalı ve bir de ne olmalı? Kar kalınlığı fazla olmalı ki çığ meydana gelsin. Hem kar kalınlığından hem de engebeden, eğimden dolayı Türkiye'de en çok Van Gölü çevresinde özellikle işte Bingöl'dür, Bitlis'tir, ahanda işte e, Van'dır, Hakkari'dir değil mi? Tunceli'dir. Bu alanlarda çok fazla ne yazık ki çığ olayları yaşanmakta. Bunlar çığın ana nedenleri ama bir de çığı tetikleyebilecek şeyler var. Ne? Hava sıcaklıklarının aniden yükselmesi.
Kar bu kadar kalınlıkta ama böyle pufuduk, pamuk gibi duruyor. Ağır değil, hareket etmiyor hafif olduğu için. Ama sıcaklık artışıyla beraber kar su hale sıvılaşmaya başlıyor yavaş yavaş ve ağırlaşıyor. O yüzden sıcaklıkların arttığı dönemde genellikle hava durumunda en sonunda der ki işte Doğu Anadolu bölgesinde sıcaklık artışına bağlı olarak çığ tehlikesine karşı halk uyarıldı der. Değil mi? Sıcaklıkların birkaç derece artması. Büyük ses olayları. Büyük ses olayları dediğim şey işte bir bomba olabilir, Allah korusun. İşte ne bileyim büyük bir ses olayı olur gerçekten. İşte dinamit atarsın bir yere gibi, değil mi? Yoksa hani filmlerde var ya bağırıyor diye çığ oluyor. İnsan sesi o kadar büyük bir frekansa sahip değil. İnsan sesiyle olmaz ama onun dışındaki büyük yüksek seslerde çığ olabilir. E başka ne olabilir hocacığım? E bunun dışında depremler, değil mi? Deprem, yer sarsıntısı yine karın hareketini tetikleyebilir mi? Tetikleyebilir. Peki çığ olma ihtimali olan bir yerde çığ nasıl durdurursun? Durduramazsın. Mümkün değil. Çığdan korunmanın yolları, eğer dağdaysan bir defa sırtta hareket edersin. Sırtta. Yani bir dağ düşün. Şöyle bir vadi burası. Burası sırt, burası sırt. Eğer sen oraya doğru tırmanacaksan vadide değil sırtta hareket et. Çünkü kar tıpkı su gibi hareket edip vadiden gider, değil mi? O yüzden dağcılar hep uyarılır, sırtta hareket edin, vadide gitmeyin diye çığ tehlikesine karşı. E bunun dışında çığ önlemenin yolu nedir? Yapay çığ. Hemen soruyorum. Ne yapay? <laughs> Hocacığım, yapay çığlar oluşturmak, kontrollü çığlar oluşturmak çığın zararını azaltır, değil mi? Küçükken daha yılanın başını küçükken ezeceksin. Küçükken orada küçük küçük akıt o karları, büyüyüp kocaman bir çığ olayına dönüşmesin durumuna yapay çığ dedik. Böylelikle Türkiye'deki kütle hareketlerinden bahsetmiş olduk. Bu videonun da sonuna geldik ama bir sonrakinde olaylar olaylar görüşürüz.